İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'ndan uzunca bir değerlendirme tweet'i geldi. Hemen ekrana getirelim bir son dakika ve sıcak gelişme olarak. İstanbul'daki bazı CHP ilçe belediyelerimize bu sabah yine şafak operasyonu düzenlendi. 2 belediye başkan yardımcımız ve 7 ilçe meclis üyemiz gözaltına alındı. Seçimlere kadar rutin işlerini yapan, normal hayatlarına devam eden bu insanlar seçimlerden sonra her nedense aniden terörist ilan ediliyor. Tıpkı 65 yaşında terörist ilan edilen Esenyurt Belediye Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Özer gibi. 31 Mart seçimlerinde AK Parti'den 12 ilçe belediyesi kazanan, İstanbul'da 26 ilçe belediye başkanlığı kazanan, Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde rakibine 1 milyon oy fark atan partimizin başarısını sindireceksiniz. Öyle ya da böyle sindireceksiniz. Siyasal depresyonlarınıza yargıyı alet ederek çeşitli kılıflara sarılan siyasi operasyonlarınızla bu milletin gözünü boyamanıza dün de izin vermedik, bugün de vermeyeceğiz. İktidar koltuğu da Cumhurbaşkanlığı makamı da kimseye babasından miras değil, kimsenin tapulu malı da değil, sadece milletin malı. Kendisini millet iradesinin üzerinde gören, kendisini milletin efendisi zanneden bir kişinin kaprislerine memleketi alet etmenin faturasını ödüyoruz. Hayat pahalılığıyla ödüyoruz. Geçim sıkıntısıyla ödüyoruz. Sosyal çürümeyle ödüyoruz. Siyasal çürümeyle ödüyoruz. İşte bu çürümüş düzenin çürük elmalarını temizlemek, Türkiye'mizi hak ettiği demokrasi ve refaha ulaştırmak için yola çıktık. Erken seçim istiyoruz. O sandık erkenden gelecek, sandık millet isteyince gelir, siz isteyince değil. Sandık gelecek, bir kişi gidecek, her şey değişecek diye yazıyor Ekrem İmamoğlu. Erdal Sağlam herhalde hazırdır diye düşünüyorum. Ve o nedenle hemen Erdal Bey'e sormak istiyorum. O sandık gelir mi? Ankara kendini bir erken seçim tartışmasının içinde bulur mu? Ekrem İmamoğlu bastırıyor. CHP kurmayları bastırıyor. Sürekli olarak bu talebi yeniliyorlar.